Resul Hocam, Osmanlı döneminde padişahlardan birden çok kez cenaze namazı kılınan padişah kimdir?
Osmanlı tarihinde birçok padişahın birden fazla cenaze namazı kılınmıştır. Çünkü genelde çok sefere çıkmışlardı ve bu seferlerde şehitlik mertebesine ulaşanlar vardı. İşte 1. Murat Han bunlardan bir tanesiydi. Bir de Osmanlı tarihinin en uzun süre padişahlık yapacak olan, kendi padişah süresi diğer padişahların ömründen daha fazla olan Kanuni Sultan Süleyman Han'ı, yani Batıların dediğiyle Muhteşem Süleyman'dır. Muhteşem Süleyman Zigetvar seferi için yola çıkmış ve sefer sırasında rahatsızlanmış, yaşlı olması hasebiyle de yolda vefat etmişti. Otağ Hümayun'da vefat haberini ilk başta sadece vezir ekibi biliyordu. Sokullu Mehmet Paşa bunu ilk başta söylemedi. Çünkü söyleseydi bir karışık olabilirdi. İlk cenaze namazı kendi işlerinde aralarında kıldılar. Sonra hemen Selim Han'a haber verdi. Selim Şah'a haber verdi. Selim Şah Belgrad önlerine gelince ordu aynı anda Kur'an-ı Kerim'in okunmasıyla birlikte şehit vefat haberini almış ve bir anda ordu hüngür hüngür ağlamaya başladı ve ardından ikinci cenaze namazı kılındı. Tabi Kanuni Sultan Süleyman Han bu. Dünyanın titrediği bir adam. Düşünsenize Mohaç'ı kaç saatte almış. Fatih'in fethetmek istediği Belgrad'ı fethetmiş. Rodos'u yerle yeksan etmiş. Osmanlı tahtında bir devrim yapmış adeta. Kanun unvanını alacak Ebu Suud gibi adamları bünyesinde yetiştirmiş. Bünyesinde alıştırdığı, yetiştirdiği devlet bürokratlarıyla birlikte ihtişamlı bir devlet kurmuştu. Muhteşem Süleyman da o çünkü. Batı'dan korktuğu adamdı ve tabi korktuğu adamın da cenaze namazı iki kez kılındı. Peki üçüncüsü nasıl olacaktı? Kanuni Sultan Süleyman Han'ın İstanbul'a, yani payitahta gelen cenazede o gün İstanbul bambaşkaydı. Tarihinde bu kadar kalabalık bir ortam görmemişti. Baki'nin Kanuni Mersiyesi tam burada okuyacaktı. Cenaze namazı kılındığı vakit 500 imam aynı anda Kur'an tilavetleri başlayacak ve şehir dolup taşacaktı. Herkes hüngür hüngür ağlayacak. Tarih Muhteşem Süleyman'ı şehadetine ortak olacaktı. Düşünsenize bir değil, iki değil, üç kez. Tam üç kez Osmanlı tarihinde bir kişinin cenaze namazı kılınmış. O da Muhteşem Süleyman olan 46 sene hükümdarlığında tarihe mal olacak birçok olayı yapan, yaptıran, Avrupaların kaçtığı, dünya tarihinin tekrar değiştiği, biz bunu daha önce Balamir'le 375'te kavimler göçüyle, 1453 İstanbul fethiyle görmüştük ya, Fatih Sultan Mehmet Han'dan sonra Doğu Şark Seferi'ni yapan Yavuz Sultan Selim Han'dan sonra hem Şark Seferi'ni devam ettirip dahasını ekleyen, hem batıya gidip Viyana önlerine kadar Türk'ün gücünü gösteren büyük bilge adam, yenilmez, yıkılmaz padişah olan Kanuni Sultan Süleyman'dı. Bu da tarih sahnesinde, sayfasında kendisi muhteşem kelimesiyle bir not ettirecekti. Tarihlerin böyle yiğit adamların etrafında bulunması ve bu coğrafyada onunla aynı havayı koklayan tarihe, mefkureye mensup olmak ise ayrıca gurur verici bir husus. Burada hamdü sema olsun Rabbime ki böyle bir coğrafyada, böyle bir nizamın içerisinde dünyaya gelmiş, ecdadını bilip ecdadını yükselmeye çalışan bir nesil önceliğini hedefliyoruz. İşte Birebir TV kurarken de gayemiz buydu. İnşallah dahasını nasipse yapacağız. Unutmamak lazım. Tarih bir medeniyetin oluşmasındaki en büyük yapı taşıdır. Şuurlu nesiller geçmişin izlerini taşıyıp geleceğe aktaranlardır dostlar.